Sana bir sır vereyim mi? Evrenle olan benzerliklerimizi hiç fark ettin mi? Bir insan kolunun röntgen görüntüsü tüm dünyada tekrarlanan sayısal bir dizilim aslında. Her bölgedeki kemikler Fibonacci dizisi adı verilen meşhur matematiksel dizilimin birer parçası. Herhangi bir sayıyı alıp kendisinden bir önce gelen sayıya böldüğümüzde altın oranı elde ederiz. İnsanın ön kol ve eli arasındaki mesafe bu orana denktir. Hatta DNA'mız bile. Sadece bununla kalmıyor bu sır. Ağlamadan önce gözlerimizin buğulanması bulutların oluşumunu andırırken gözyaşlarımızsa yağmuru. Gezegenimizin 4'te 3'ü sudan oluşurken insan vücudunun %75'inin sudan oluşu. Sinirlenince bağırmamız gök gürültüsünü andırırken gözümüzdeki damarlarınsa şimşeği anımsatması. Vücudumuzda bulunan elementlerle yıldızlarınkinin de aynı olması diye uzar gider. İnsan beynindeki nöron ağının evrenin şekli olan kozmik ağa birebir benzemesini saymıyorum bile. Her şey birbiriyle bağlantılı, değil mi? Nasıl ki bir hücre vücudun bütün özelliklerini taşıyorsa, insan da evrenin bütün özelliklerini ve hakikatlerini içinde barındırır. Bu mikrokozmos, makrokozmos ilişkisidir. Yani küçük ölçekteki insan, büyük ölçekteki evrenin bir aynası. Kuantum fiziği de bu düşünceyi destekliyor aslında. Kuantum dünyasında da her bir parçacık bütün özelliklerini yansıtır ve her şey birbirine bağlıdır. Sonuç olarak insan evrenin küçük bir örneğidir. Evrense mükemmel bir insandır. Sen kendini küçük bir cisim sansan da en büyük alem sende gizlidir. Aslında birçok sır herkesin görebileceği şekilde açıktır ama bulanlar yalnızca arayanlardır.